Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir vlogla beraberiz. Size Instagram'dan sordum, kanalımda bu hafta ilk önce ne görmek istersiniz? Siz de vlog dediniz, Öykü'yü çok özlemişsiniz. Ben de hemen bugün Öykü'yle bir anne kız günü yapacakken elime kamerayı aldım. Evet, bugün Öykü'yle anne kız günü yapıyoruz. Emrah şimdi işe giderken bizi A V M'ye bırakacak. Beraber gezeceğiz, alışveriş yapacağız, yemek yiyeceğiz. Hepsi Öykü'yle beraber olacak Allah'ın izniyle. Bu yüzden siz de yanımıza alıyoruz. Hemen içeri gidelim. Emrah hazır, ben de hazırım. Ee, na, ne bekliyoruz biz? O kadar. Bir şey beklemiyoruz.
O kadar.
Aynen. Hadi gidelim. <laughs> Merhabalar efendim. Nasılsınız? Yedek batarya da alalım. Çıkıyoruz. Akasya Alışveriş Merkezi'ne gidiyoruz. Bugünkü program bu. <laughs> Kahvaltıya mı geldik? Kahvaltıya mı geldik? Evet, ne yiyeceksin kahvaltıda? <laughs> Anne kız kahvaltısı.
Diğer konu gelmedi mi?
Surata bak. Surata bak. Ay, uzanamıyorsun ama. <laughs>
Alacağım peynirli. Olur, bir ot peyniri olsun. İki tane de simit rica edeyim. Olur, tamam, ne kadar?
Şimdi yemeğimizi yedik. Öykü'nün bayağı bir uykusu geldi. Eline portakal tutuşturdum. <laughs> Kemire kemire şöyle birazcık yürüyorum. Muhtemelen uyuyacak. E, sonrası rahat. Küçük bir kriz yaşadık şimdi. Emziriyorum uyumak üzere. E, bence bu arada e, şöyle ki Öykü ilk defa bu kadar çığlık çığlığa ağladı doğduğundan beri. Çıkarttım, etrafına bakıyordu. Elinde portakal vardı. E, ve bir anda yani gerçekten ağlamaya başladı. Kıyamet kopuyor ama yani gözlerinden böyle yaşlar süzülüyor ve ilk kez yani gerçekten dokuz aydır böyle bir şey gördüm. Bence e, dün yaptırdığım aşının da etkisi olabilir. Dün BioNTech oldum ben. İki Sinovac olmuştum. Şimdi bu e, varyant falan işte mutasyon falan geldi. BioNTech oldum. E, bunun etkisi olabilir. Aslında iki, iki buçuk üç sağmayı attım ama bence bunun çok etkisi var çünkü ilk kez böyle bir şey yaşadık. Direkt e, bu bağdaşıyor. Bir yakınımın da başına gelmişti. Ama böyle böyle işte atlatacaklar muhtemelen. Uyumak üzere. Ben bebek bakım odasında bekliyorum. Akasya'nın bebek bakım odası da böyle. Bunlar direkt ilgisini çekti ve susturdu Öykü'yü. Kucağıma alıp koşa koşa falan geldim. O koşma şeyi de birazcık rahatlattı onu ama durum böyle. Burada da bir koltuk. Biz de buradayız.
Bu sadece Akasya'da var. Çok hoşuma gidiyor. Keşke herkes böyle yapsa. Gördüğünüz gibi. Öykü ilk defa Sephora ile tanışıyor. <laughs> Bak Öykücüğüm. Erken başladım bakıyorum bu işlere. <laughs> Ya sen büyüdün de <laughs> parklara mı geliyorsun? Hadi çık bakalım. Şimdi Öykü'yü oyun parkı, oyun alanına getirdim. Birazcık böyle yürüsün, enerjisini atsın diye. Ben de onunla beraber bekliyorum. Selam herkese, eve geldim arkadaşlar. Gerçekten ne çektim ne çekmedim hiç bilmiyorum. Birazcık kaosluydu. Genelde böyle oluyor. Ee, ev ortamı, çocuk bir süre sonra özlüyor artık evini. Ben de vakitlice döndüm. Şu anda saat dört buçuk. Evet, bayağı bir trafik vardı. Bir saat falan neredeyse kırk dakika falan yol sürdü. Şimdi hemen hızlıca aldıklarımı göstereceğim. Çünkü onları silip yerleştirmek istiyorum. Böyle ufak tefek şeyleri saymazsan iki tane markadan alışveriş yaptım. Ee, bir tanesi şu Oysho'ydu. Oysho'dan kendime şöyle bir çanta aldım. Bunu anne bebek çantası diye aldım aslında. Ben böyle işte kollu olanları kullanıyordum ama artık Öykü büyüdükçe mama falan da pek gerek kalmıyor yanımda taşımama. E böyle olunca bana böyle bir çanta lazımdı. Hem kendi eşyalarım hem de Öykü'nün eşyalarını taşıyacağım. Böyle bunu üç yüz elli dokuz doksan beş, üç yüz altmış liraya almışım. Şu şekilde çok güzel bir çanta bu. Şu çok hoşuma gitti bak. Hem dışarıda şöyle yanda gözler var. Buraya su falan koymak için çok iyi olur diye düşündüm. Hem iç tarafında şöyle üçlü burada gözleri var. İşte buraya da ne bileyim işte beziydi bilmem nesiydi koyarım dedim. Bir tane de burada gözü var. Aynı zamanda ortası da bayağı geniş. O da bana kalır diye düşündüm. Hem askılı hem de şöyle elden taşınabilecek bir çanta aldım. Gelelim Sephora'ya arkadaşlar. Sephora'ya gidiyorsunuz, Öykü'yle gidin. <laughs> Herkese gülücükler saçıyor ve bir sürü de hediye aldık. Şimdi ilk önce ben yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Sephora'dan iki parça ürün aldım ben aslında. Fatura demişler ama kesinlikle faturada bir şey yazmıyor. iki yüz seksen lira ödedim Sephora'ya. Ee, bir tanesi şöyle Origins'in kremi. Ee, bu biraz daha kuru ciltler için bir kremmiş. Yoğun nemlendiricili bir krem. Ee, bunun iki boyu vardı. Ben küçük boyunu aldım. Şu şekilde otuz mililitrelik bir krem arkadaşlar. Buna ihtiyacım vardı. Bunu aldım. Bir de bu yeşim taşı olarak bildiğimiz şunlardan aldım. Nemlendiriciyi de bununla sürmeyi istiyorum. Böyle şu taştan aldım.
Roller'da vardı. Hatta sordum yani bu bu mu? Hangisini işte kullanmayı tavsiye edersiniz diye. Bana yeşim taşını önerdiler. Hem böyle cildi birazcık daha böyle gere gere masaj yapmamızı sağlıyor. Hem de bu roza hastalığı mıydı? Gül, yüzde gül hastalığı var ya. Onlar için de falan bayağı kullanıyormuş. Bu yüzü yatıştırıyormuş. Kızarıklıkları yatıştırıyormuş vesaire. Bunu aldım. Ve gelelim ücretsiz olanlara. Şimdi Öykü'ye bir tester verildi. Şöyle bir kapatıcı. Benefit'in bir kapatıcısı hediye edildi. Öykü'ye diyorum çünkü gerçekten herkese gülücükler saçtı. Herkes ona bayıldı. Gel bak ben sana ne vereceğim <laughs> falan diye ilk makyaj malzemelerini aldım. Aa, neler neler koymuşlar bak. Evet şimdi Benefit standından aldığı ikinci ürün de şu Benefit'in şu Benefit'in kaş kalemi. Kasadaki abisi de şöyle bir saç kurutma bandı mı derler hani banyodan. Bundan gerçekten bundan istiyordum arkadaşlar bak ama gerçekten. Hani daha bir tane kendime alayım falan diye baktım. Bu olunca bu beni inanılmaz mutlu etti. Bu okey. İkincisi bir sürü e, tester parfüm. Gucci'nin Bloom'u. Çok güzel bir kokusu var. Asla söyleyemem. Biraz böyle çiçeksi zambak gibi bir koku. Salladım tamamen. Gucci'nin ikincisi bu Bloom'un yine Di Fiori. Kesin çiçeksi bir kokusu bu da. Ay bunun ikisini de kullanırım. Birbirinden ayıramadım çok. Üçüncü de şu Her Intense Burberry'nin bir tester'ı. Ay bu şekerli. Hiç benlik değil. Güzel kokuyor mu? Kokuyor ama bu benlik değil. Ben şekerli kokuları pek sevmem. Bir de son olarak daha artık ne olsun. Şöyle Clinique'in testerını da verdiler. Şişesine bayıldım. Bunu bittikten sonra da kullanırım. Durum böyle. Eğer Sephora'ya gidiyorsanız Öykü'yle gideceksiniz. Ne var ne yok toplayacaksınız. <laughs> Şaka bir yana. Ee, Akasya'daki abileri, ablaları da böyle bir sağ olsunlar Öykü'nün yüzü suyu hürmetine bana da böyle bir hediye verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Paketleri atıyorum. Güzel cildimi bir temizlerim. Nemlendiririm. Bunu almamın sebebi artık gerçekten cildimi nemlendirmeden yatmak istemiyorum. Bu yüzden de iyi bir nemlendiriciyle başlamak istedim. Durum böyle arkadaşlarım. Ben bir gidiyorum.
Tarçın. Ne diyor Öykü Tarçın? Gerçekten yoruldum. Ama iyi oldu. Öykü için değişiklik oldu. Özellikle oyun parkında falan e, bayağı güzel zaman geçirdi. Yürüdü, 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 yürüdü sürekli. Bugün birazcık evi düzenleyeceğim. Çamaşırların hepsini yıkayacağım. E, katlayacağım onları. Çünkü cumartesi günü temizlik var evde ve hani böyle çamaşırlar falan tertemiz olsun istiyorum. Sonradan yıkanacak falan bir şey kalmasın. Aa, bugün acaba kaç adım attık? Baksana bayağı bayağı bence kırmızıyı doldurmuşuz. Velhasıl öyle. Şimdi Öykü'yle beraber birazcık burada oyalanırız. Bir babamı çağırırım. Ben birazcık etrafı toparlarım Öykü'ye bakarken. Ha, böyle oturuyor işte Öykü de kendi kendine bir şeyler yapıyor. Çok uykum geldi. Saat yedi buçukta uyandık. Çok yakında yürüyecek bence. Böyle tutuna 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 adımlıyor. Ayakta böyle bir on beş saniye falan duruyor. Hatta böyle bir adım atıp düşüyor falan. Şu anda sıkıntıdan patladı ama böyle kendi kendine oyalanıyor. Hadi biraz kitabını oku, kitabını. Ne yazıyor kitabında? Hangisini okuyalım? Beraber okuyalım, gel. Biraz uyusam mükemmel olacak.
Much, much later.
Arkadaşlar ben bittim. Yemin ediyorum size bittim ben. Gözlerim falan kızardı. Nasıl uykusuzum. Nasıl başım ağrıyor anlatamam. Bence yedi buçukta kalktık ya. Yoruldum da bayağı, onun etkisi. Yarın devam ederiz olur mu videoyu? Hem de uzun vlog seviyordunuz ya. Burada bitirsem çok kısa olur diye. Yarın da Emrah evde. Böyle hani belki dışarı çıkarız, belki evde oluruz bilmiyorum. Bir evi falan toparlamalı, yemek yapmalı, bir şeyler pişirmeli, böyle bir video olur. Ben gerçekten kafamı kaldıramayacağım. Hemen uyuyacağım. Saat yirmi üç yirmi beş. Emrah yeni geldi işten. Böyle. Sizi seviyorum, gidiyorum. Sizin için bir saniye sonra. Selam herkese. Öykü elimdeki kamerayı buldu. Sinir krizi geçiriyor bak.
Evet arkadaşlarım, şimdi dün ben bayılmışım yani. Gerçekten yorulmamışım, bayılmışım. Bayağı bir yattım, dinlendim, güzel güzel sabah kalktım. Babamın bugün doğum günü. Bugün yirmi dokuz Ekim. Şimdi babamı sabah kahvaltıya götürdük. Şuraya bir fotoğraf koyuyorum. Şuna bir bakar mısın? Bu beyefendi yirmi, yetmiş, yirmi, yetmiş altı yaşına girdi. Bugün Allah sağlık, uzun ömür versin bütün yakınlarımıza dilerim. yetmiş altı yaşına girdi. Bugünü beraber kutladık. Sonra biz sahile, sahile gittik falan. Ondan sonra Öykü'yü oyun parkına götürdük yine. Ondan sonra bu sefer babası yine eğlendi. Dur bunu da koyayım. Böyle güzel bir gün geçirdik. Şimdi saat beşe geliyor galiba. Dur bakayım. Ha, şarjım da bitti. Neyse saat herhalde dört buçuk beşe geliyor. Evi tabii ki toplamadım işte dün, yani direkt uyudum. Bugün bir güzel evi toparlarız. Böyle bugün çok güzel bir kahvaltı yaptık. Sağlıklı yaşama kahvaltı molası <laughs> geldi. Şey yapmam lazım. Bu öğrenme kulelerinden sipariş verdim. Böyle tutuna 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 bir yerlere gidiyor. Öykü'nün odasından başlayacağım çünkü Öykü'nün odası gerçekten berbat durumda. İlk defa bir akşam Öykü'nün odasını temizlemeden yattım. Ve odayı gösteriyorum şu anda size. Hemen hızlıca ben odayı temizleyeceğim. Ee, Öykü de uyanık ama yani halıyı falan bir silkeleyeyim. Öyle gelirim birazdan. O da şurada muhtemelen e, şeylerle, şu işte kepçe mepçe bilmem ne banyo ekipmanlarıyla oynayacak. Tamam, bence yeter. Zaten yarın temizlik günü Çimen ablamız güzelce temizliyor. Şöyle idareten. Şimdi burayı toparlayacağım. Bunları kaldırıyoruz her abla gelmeden önce. Burayı da çünkü güzelce hem biz temizlemiş oluyoruz, hem de buranın altı falan da temizlenmiş oluyor. Bu yüzden şimdi kartları toplayacağım. Öykünün de oyuncaklarını ayıracağım ama akşam bu oyuncakların hepsini çamaşırda ya da bulaşık makinesinde yıkayacağım. Durum böyle. Şimdi şu kartları toparlayalım. Şu filenin içerisine koyalım. Böyle e, vloglardaki ürünleri biliyorsunuz. Videonun içindeki ürünler diye ekliyorum ben. Hani altlara doğru e, giderseniz de bulabilirsiniz. Bulabildiklerimi yüklüyor oluyorum. Şimdi içeri girdim. E, bunları ayarlayalım. Akşam da Öykü yattıktan sonra güzelce yıkarız.
Bak bir Başak Burcu olmak, <laughs> yükselenim Başak bunu getir, gerektirir arkadaşlar. Bütün yazıları böyle alta tutturuyorum. Ya böyle bir özelliğim var. Ya mesela şöyle olsun falan hiç istemiyorum. Böyle yazılar hep mutlaka altta olsun istiyorum. Arkadaşlar selam. Şimdi Öykü yattı. Yemeğimizi yedik. Uyuttuk Öykü'yü de. Ee, şimdi şuradaki kısımda biliyorsunuz çiti var. O çiti aldık. Şuraya koyduk. Ay bu Öykü'nün odasının ışığı çok garip çıkıyor. Neyse dur, yapamayacağım şimdi. Ee, bir dakika açıp kapatayım. Hah, açıp kapatınca düzeldi. Buraya koyduk. Ee, daha kolay olur hem abla için temizlemek diye. Bunu da düşürdüm az önce. Ee, sünger gibi olanlar, sünger değil de kumaş gibi olanlar şu anda çamaşır makinesinde yıkanıyorlar. Bunlar da bulaşık makinesi için bekliyor. Şimdi buraları düzelteceğim. Ee, masayı falan bu tarafa çekeceğiz. Çamaşırlar katlanacak. Ee, böyle. Biraz işi var. Ev işi çok nankör bir iş ya var ya. Birazcık ipin ucu kaçsın üç dört gün mahvoluyor. Hele evde çocuk varsa yok oyuncaklarıydı bilmem neler. Ama saat daha dokuz. Bir üç dört saat daha buralardayım diye düşünüyorum. Şu çamaşırları bir katlayayım, bunlar bir bitsin. Daha var ya kaç makine çamaşır çıkacak inanın. Tamamdır. Alt tarafı doldurmadım. Üst tarafa böyle her şeyi dizdim. Ee, oyuncaklarını da attım. Şimdi böyle şarjları dolduruyorum. Şöyle burayı birazcık hani toparlamadım da neyse. Bu zeytinleri falan suya koydum. Odası da tamam. Emrah'ta böyle bir tamir işi vardı.
Yani takıldı yani.
Ya şu şey lambanın e,
Bak. Bak bende de aslında biliyor musun?
şeyi ne derler? Açma kapama tuşu. Emrah tamirat işlerinde efsanedir arkadaşlar.
Ama bu arada bu işlerde
Gerçekten. <laughs> Söker takar cıvını çıkartır ama yapar. Ben de şöyle çamaşırları katladım. Birazcık oturacağım. Yeni çamaşırlar da bitince Öyküyü de yerine koyarken yerleştiririm. Bir iki makine, üç makine falan herhalde çamaşır tekrar çıkar diye tahmin ediyorum. Her zaman bu tek olan çorapları buraya atarız, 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 atarız ve bence artık bak bunların çiftleri de bu çorap ayrılığını yaşıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu ayrı kalpleri birleştireceğim.
Evet, bunlar için kavuşmalar <laughs> gerçekleşti. Burası yine çaresizler köşesi arkadaşlar. Bakalım eşleri çıkanlar çıkacak, çıkmayanlar artık. Nerede bunlar bilmiyorum ya. Size de böyle oluyor mu? Bir tel toka, iki çorap. Gider. Kaybolur. Ama burası mutluluk köşesi. <laughs> Hadi yerleştirelim. Bir üstümü değiştirdim. Geldim. Ay, şimdi mutfaktayım. Mutfağı birazcık hallediyorum. Emrah Tarçın'ı veterinere götürmeye gitti. Çünkü kulağında bir problem var. E, Tarçın sürekli kulakları e, kapalı olduğu için hava almıyor. Bazen böyle akıntı yapabiliyor. Bir solüsyonu lazım. Onu almaya gitti. Bir de gösterecek Tarçın işte aşılarla ilgili bir şeyler var mı diye. Veterinerimiz de karşıda. O yüzden onların gitmesi gelmesi yine bir ikiyi falan bulur herhalde. Bayağı bir geçe kalır diye tahmin ediyorum. Ben de şimdi mutfaktayım. Öykünün odasını bitirdim. E, oyuncaklarını sepete koydum. Şurada astronot tulumunu görüyorsunuz. Onu da yıkadım kurusun çünkü yarın onu giydireceğim. E, dışarı çıkarken bu astronot tulumlar mükemmel oluyor. Yok belini mi üşüttü, yok ayağımı bacağımı demiyorsun. Keşke patikli olsaydı. Ama o zaman da çabuk küçülüyor mu diyeyim, anladınız siz. Yani biraz boyu kısa gelse kullanamıyorsun ama böyle patiksiz olunca e, normal çorabını ne bileyim işte patiğini biraz daha yüksek seçip bir şey yapıp e, giydirip kullanabiliyorsun. Neyse bak hemen o şeyin dolabını da göstereyim. Bu hani yerdeki şeyler var ya, onları böyle silip yerleştiriyoruz. Bize de bahane oluyor. Biz de her seferinde burayı silmiş oluyoruz. Bu süper. Bunları biriktiriyorum. Kutuları dolap gönderileri olunca buradan kullanıyorum. Şimdi hem çalışma odası sıkıntılı. Bu yüzden bunu kullanalım dedik. Burada da e, Öykü'nün işte küçülenleri ya da artık işte kullanamayacak gibi olanları var. Çamaşırlarını katladık. Çamaşırlarını katladık. Şöyle bir yerleştirdik. Bu e, taraf dolu dolu. Yeter. Kışı çıkartır diye tahmin ediyorum. Bir ara sizinle burayı toparlamamız lazım. Şurası resmen açılmıyor. O kadar dolu ve tıkış tıkış ki her şey. Bunu bir sizinle bir gün düzeltelim. Ee, burada işte ablamın ödemesi var çünkü biz e, genelde evi bırakıp çıkıyoruz ona. E, şey oluyor, o da rahat rahat çalışsın diye. E, bunu da silip yerleştireceğim. Burada Dyson falan var. Bunu da birazdan kaldıracağım. Yıkanacak hala. Çamaşırlar burada. Çalışma odası hala bu şekilde. Çok kısık konuşuyorum. Yaklaştırayım size. Öykü uyanmasın. E, hala bu şekilde ama herhalde bugün e, şeyleri sipariş vereceğiz. Neydi onun adı? Kütüphaneye sipariş vereceğiz gibi. Ama şimdilik böyle birazcık dağınık çünkü Emrah çalışıyordu yani çocuk ve hani bir anda Tarçın'la ilgilenmesi gerekince çıktı gitti. Şöyle burada da ben çalışıyordum. <laughs> Aynı zamanda birazcık havalansın diye kapıyı açtım. Şunlar e, yarın kılıflar işte çamaşırlarını değişir onlar. Böyle.
Temizlik öncesi temizlik yapılıyor evde. Hep böyle. Böyle çamaşırları falan güzelce yıkıyorum, katlanacakları katlıyorum. Hem dediğim gibi benim için bir bahane oluyor. Hani temizliğe bir teşvik oluyor. Hem de e, şimdi tekrar katlayacağım. Tekrar toz pislik çıkacak. Hani temizlenmişken onlar da temizlensin diye. Saat şu anda on iki ama tabii ki Emrah'ı bekleyeceğim yani tarçın için. O o kadar Fatih'e kadar yol gidiyor. Benim hani şimdi e, uyumam bilmiyorum. Bir şey demez tabii ki Emrah, tabii ki hiçbir şey demez ama e, uykusuz kalmam da istemez ama hani ben en azından merak ediyorum. Orada bir şey olursa beni arasın vesaire diye. Şimdi Öykü'de gözüm muhtemelen uyanmak üzeredir o da. O uyanana kadar birazcık ben buraları toparlayayım. Birkaç tane fotoğraf çekimi var, onları yapayım. Aynen son işlere bakıp böyle durum bu şekilde olacak anladığım kadarıyla. Ee, böyle ne çektim ne çekmedim hiçbir şey bilmiyorum ama umarım keyifli geçmiştir. En azından bol sohbet ettiğimiz bir şey olduğuna eminim. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımdaki sevdiğiniz içerikleri bana söyleyin, olur mu? Benim hani sizi daha hoşunuza giden içerikler tüke-, üretmeye çalışıyorum. Siz bana söylerseniz benim için de aydınlatıcı olur. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.